Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyuna karşıladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Mısır piramitlerinin arkadaşlar böyle tapınakları gibi bir yerindeyiz ve arkadaşlar buradan gireceğiz arkadaşlar ve oyunu kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyundan buralardan kaçmaya çalışacağız ve ödülümüzü <laughs> almaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bunu başarabilecek miyiz ve sanırsam kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Hazine mi arıyoruz acaba şu anda? Vallahi oha! Abi <laughs> direkt öldüm geldiğim gibi. Arkadaşlar geldiğimiz gibi ilk ölümümüzü, ilk ölüşümüzü arkadaşlar ilk stage'den yapmış bulunmaktayım. Bir dakika şöyle atlayalım bakalım. O değil de müzik falan filan harika abi. O değil arkadaşlar, vallahi arkadaşlar şu anda sanırsam çok böyle maceralı garip bir arkadaşlar haritayla karşınızdayım. Bir dakika. Oo abi çok iyi ya. Arkadaşlar eskiden ne böyle Mısır piramitlerinde falan arkadaşlar bu tarz şeyler varmış ya, biz de arkadaşlar buradan kaçıp hazineyi sanırsam ele geçirmeye çalışacağız. Hazine değilse bile en sonda ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum yani. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra zil işaretinden tüm bildirimleri ben gönderdik tam dersiniz, anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi evet. Kafam bacaklarımın üstünde. <laughs> Kafam bacaklarımın üstünde. Bir dakika yapacağız. Sıkıntı yok. Burada arkadaşlar garip bir yere çarparak düştüm. Nereye çarptım ben de bilmiyorum. Bir dakika. Abi oha. Bir an orada sektim gibi oldum. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. En sondan başlamamıza rağmen ilk bitirme... Oo bir dakika. Sakin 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 sakin. Abi geçiyorduk. Geçiyorduk. Çok dengesizce düşüyor. Bir dakika nasıl düşüyor acaba? İyi ki düşüyor. Tamam abi. Kolum düştü. <laughs> Abi bir de yapacağım. Kedim bana kızma kedi ya. Bana kızma kedim ya. Bana kızma, sakın düşmedim. Hayır ölmeyeceğim. İşte bu. <laughs> İşte bu, sonunda geçtik, tamam. Tamam sıkın. Oha bana doğru geliyor. Koş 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 koş, soldan geçiyor. Oha nereye gitmeye çalışıyor? Oha bu tam burasıymış, tamam. Yapacağız abi. Hadi. Yapacağız. Ay yapamayacağız. Bir dakika yapacağım. Abi ayağım değdi. Ayağım değmedi ki, bakar mısın? Ayağım da içeride. Abi <laughs> nefesim değdi. <laughs> Nefesim değdi abi. Nasıl bir manyağız biz böyle? Nasıl psikopatız abi ya? Yapıyoruz abi. Şu içeride bekleyeceğim bu sefer. Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Ah tamam yapacağız. Tamam. Ciddi modon şimdi. Koş abi, koş abi, koş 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 koş. Geç geç geç. Tamam geçtik abi. Hayır şimdi geçmeyeceğiz. Şimdi geçmeyeceğiz. Beni itekleme sakın. Koş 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 koş. Öldük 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 öldük. Okey. <laughs> Geçiyordum ya. Geçiyordum abi son anda ya. Son anda ya. Abi nefesim değiyormuş gibi böyle huf diye bir garip bir şey oluyor abi. O anda ölüyorum. Nasıl yapacağım acaba? Bir dakika ben şu içeriye bir gireyim abi, tamam. Kız nasıl yapacak acaba? Bak ölecek şimdi, bak iyi izle. Bak, öldü dedim. Dedim abi öldü diye. Dedim yaptım. Yapamadım. Yapamadım. Yapacağız arkadaşlar. Abi o değil de ben bunun şeyini anlamadım. Şimdi bu bize gelirken mi biz buraya geçeceğiz yoksa o giderken mi biz oraya geçeceğiz? Vallahi billahi anlamadım. Ama garip bir taktik uygulayacağım. Birazdan çok garip bir taktik uygulayacağım abi. Bak öleceksin sen, öleceksin. Bak ölmedi. Şansa bakın abi. Şansa bakın abi. Vallahi ölmedi. Ve yaptık. Yaptık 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 yaptık. Vallahi billahi yaptık. Bir dakika bekliyorum arkadaşlar. Riske gerek yok. Riske gerek yok abi.
Geç abi. Tamam, easy. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Böyle geçerler ya. Böyle geçerler. Tam bir timing oturttuk abi buraya. Tam güzel bir şekilde timing oturduk. Bu neymiş? Yolu bulmak için gözlerini kullan diyor. Tabii ki de abi bizi her türlü gideriz abi. Bizim için sıkıntı yok. Bizim için sıkıntı yok. Ben bunları görüyorum. <laughs> Ben bunları görüyorum. Şöyle gidelim bakalım. Oo, abi harita çok iyi derken aşağıya düştük. O diyor ki abone ol, abone ol diye arkadaşlar orada bu oluyor. Abi arkadaşlar o değil de harita mükemmel arkadaşlar. Zaten bu Fat Peps'in haritaları inanılmaz güzel oluyor ve ben şu anda nasıl böyle öldüm ben de ondan anlamadım. Tamam, ölmeyi kesiyoruz abi, artık ölmüyoruz. Tamam şimdi şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Sakin, beni sakın bir yerlere fırlatmayın. Beni sakın bir yerlere fırlatmayın. Çok güzel abi, easy bir şekilde geçti. Tamam şimdi toplardan sanırsam aşağıya girdiklerinde hop şöyle zıplayarak geçeceğiz. Geçemedik, geçemedik. Bir dakika mantığını anlayalım. Tepedeyken abi, tepedeyken tamam. Tepedeyken arkadaşlar geçeceğiz bir dakika. Şimdi bu arkadaşlar bayağı bir zor. İnanılmaz zor abi. Çok kısa mesafe. Değmedim ki. <laughs> Ah, yapacağız. Yapacağız, sıkıntı yok. Mısır piramitleri için. Abi <laughs> neden göbeğim öne çıkıyor? Neden göbeğim öne çıkıyor ölünce? Ölünce de böyle bir ben bile korkuyorum. Böyle ıkınma sesi çıkartıyorum. Psikolojim bozuldu. Geçiyorum. Hadi, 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 hadi. Tamam şimdi. Hadi, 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 hadi. İşte bu be. Böyle geçerler be. Böyle geçer. O değil de arkadaşlar inanılmaz zordu. Hani öyle böyle değil, inanılmaz zor. Hazineye giderken aşağı düştük abi. Abi sen ciddi misin? Nasıl bir tuzaktır öyle? O değil, yılanlar falan filan var. Abi sakin, tamam, yılanlardan kurtulduk. O değil de yılanlar bize işler mi abi? Gözünü seveyim, biz nasıl gelmişiz buralara ya? Yılanlar bize hiç işler mi arkadaşlar? Bir dakika şöyle gidelim. O değil de ayaklarımız falan suya değiyor da. Umarım ölmeyiz yani, şöyle gidelim tamam. O değil de abi hani altınlara tam gidiyorduk abi. Birden tuzak açıldı ve direkt aşağı düştü. Oo, burada da altınlar var. Abi o değil de burada altın kaynıyor abi. Vallahi arkadaşlar o değil de altınlara bakar mısınız abi ya? Oha. Çok kötü öldüm. Vallahi bile çok kötü öldüm abi. O değil de bir altın şapka isterdim arkadaşlar. Vallahi neden böyle bir şey de söyledim bilmiyorum ama neden aslında böyle bir şey istiyorum onu da bilmiyorum. Bir altın şapka vallahi isterdim. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Tamam. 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 Bu arada arkadaşlar 1 milyon şeye doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Aga'ya doğru yaklaşıyoruz. Hepinizi gerçekten çok çok seviyorum. Ve neden hani bunu <laughs> birden böyle söyledim derse aklıma şey geldi arkadaşlar. Hani, bir dakika. Abi çok güzel ya harita, vallahi çok güzel. Hani arkadaşlar altın falan demiş hani 1 milyon şey olunca YouTube arkadaşlar altın plaket yolluyor ya arkadaşlar. Abi sakın sakın sakın. <laughs> Keşke bana şöyle bir altın şapka yollasa abi. Altın şapka çok isterdim ya. Şöyle gidelim abi, tamam. Hop şöyle tamam. Aman abi, aman abi. Bu arada o değil de altın plaket arkadaşlar 5 TL etmiyor. Gerçekten buradan YouTube'a çok teşekkür ediyoruz. Yani <laughs> altın plaket, altın kaplama, altın suyuna bandırılmış bir plaket olduğu için. Şöyle gidelim bakalım.
Tamam. Abi gözünü seveyim. Bacağım hala ayakta, zıplayabilirim. <laughs> Kendi vücudumu kaldırabilirim. O değil de böyle hani şu dikenlere falan filan deyince acaba ölüyor muyuz? Ya da hani bu dikenler tam olarak nasıl bir şeydir abi? Vallahi anlamadım ama hop geçeriz abi böyle, tamam. Stage 19'dayız arkadaşlar. Sanırsam Stage 30'da falan bitiyor diye düşünüyorum. Belki daha da uzun sürebilir. Çünkü bu Fat Peps arkadaşlar gerçekten çok uzun yapıyor değil de ben yüzlerce öldüm bu oyun ya. Yüzlerce öldüm. Yazıklar olsun Fat Peps. Yazıklar <laughs> yazıklar. Yazıklar olsun. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. O değil de birkaç gündür Roblox oynamıyorum. O yüzden dolayı da arkadaşlar ben de biraz acemilik başlamış olabilir. Aslında pek de acemilik değil de ne kadar acemi olsak yine de hani güzel parkur yapıyoruz ama böyle hani nasıl desem seriliğimi çok az kaybettiğim gibi oldu. Birkaç tane de hani böyle parkur oyunu oynamam lazım ki şu anda hani oynuyorum. Alışacağım zaten de hani baya bir böyle bir garip hissediyorum ya. Vallahi garip hissediyorum. Çok güzel abi, özlemişim yalnız ya. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Zaten hani Instagram'ımı takip edenler bilir arkadaşlar, İstanbul'daydım. Hani Instagram'dan falan fotoğraflar falan filan paylaştım. Hikaye falan filan paylaşıyorum zaten sürekli. Ve bitirdik mi? Abi ciddi misin? <laughs> Ne ara bitti abi, gözünü seveyim. Stage 30'larda derken ne ara bitti? Oha. Altınların içindeyim. Aha o abi o değil, çok güzel mekan değil mi? Abi kendimi şey gibi hissettim, böyle bir gemideysiniz hani, hani bir video çekmiştik hatırlarsınız. Gemi yapıyoruz arkadaşlar, böyle içinde arkadaşlar lavların üzerine falan gidiyoruz, ona benzettim burayı. Neyse şunları şöyle bir alalım bakalım. Oo abi sihirli alıyı çok... Abi ne? Ha bu şey veriyor, tamam. Oo oha bayağı zıplatıyor. Aşırı zıplatıyor abi. Hop zıplarım. Bu ne? 7 abi. O 7 bayağı bir hız veriyor. Jet gibi hızlandırıyor. Zaten arkadaşlar bunu da bilmeyenleriniz yoktur, sakın ölmem. Abi şunu bir dakika. Bu tepeye çıkacağım abi. Tepeye çıkacağım. Şunu iptal et tamam. Abi bir dakika. Aha. Abi çok iyi değil mi ya? Vallahi bile çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar hani İstanbul'daydım. Birkaç gün Roblox oynayamadım. Hani unuttum gibi oldu. Hani böyle biraz seriliğimi kaybettim. Unutmadım da hani orada hani biraz Roblox şeyleri falan filan oynadım. Hani orada da biraz şey yaptım ama yine de biraz seriliğimi kaybetmişim. Ve Instagram'ımı değer takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Etmenizi tavsiye ederim. Ve suya gireceğim. Şurada abi bir elimi yüzümü yıkayayım. Gözünü seveyim ya. Mısır piramidi ne yapıyorsun sen burada ya? Ben elimi yüzümü yıkamaya geldim buraya ya. Abi o değil de çok güzel arkadaşlar ya. Hani mekanlar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu tarz hani Mısır piramitli mekanlar, tapınaklı şeyler falan filan mekanlar. Gerçekten arkadaşlar çok çok hoşuma gidiyor ve hani sizin de görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani sizin hoşunuza gidiyor mu ya da nasıl mekanlar sizin hoşunuza daha çok gidiyor arkadaşlar. Benim böyle gizemli şeyler çok çok hoşuma gidiyor yani. Neyse o zaman akşam videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve uçuyorum bir dakika, gökkuşağıyım ben. Ben gökkuşağıyım. Hepinizi seviyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.